Evet arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Minecraft P'deyiz arkadaşlar. İlk önce göstermek istediğim arkadaşlar, ilk önce göstermek istediğim şey değilim arkadaşlar. Siz ta şu adaya kadar gitmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi göz gibi bir şey var. Arkadaşlar onu fırlatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi geldik buraya arkadaşlar. Evet. Ups, nasıl geldik böyle? Ya. Ups, nasıl geldik? Öyle gideceğiz. Sanki bomba gibi atıyoruz mübarek. Tam denizin ortasına geldik arkadaşlar. Arkadaşlar bu göz şekli nerede? Bir bakalım. Ben size ona söyle diyecektim. Heh, arkadaşlar kılıca basıyorsunuz. En altta arkadaşlar göz şekli bir şey var. Ona bastık arkadaşlar. Bu ne be? Bu ne be arkadaşlar? Oh. Delirdi. Oh. Ya bu ne? Vuralım bakalım kılıçla. Oh. Canlıymış. Yerine dursana sen. Yaratık. Heh. Kayboldu. Oh. Oh. Böyle gördük böyle. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.